Kampanya indirim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yirmi sekiz Ağustos Perşembe günü A yüz bire gelen Aldın Aldın ürünlerindeki gıda bölümünü inceleyeceğiz.
Merhaba, ürünlerimize geçmeden önce videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederiz. Cemil Usta dondurulmuş dana Akçaabat köfte beş yüz gramı iki yüz doksan dokuz T L.
Lezita dondurulmuş piliç şinitzel bin seksen gram doksan dokuz buçuk T L.
Carpedo Maraş sade dondurma beş yüz mililitresi yüz doksan dokuz T L.
Gurme dondurulmuş pastel de nata iki yüz kırk gram yüz kırk T L.
Dondurulmuş piliç ciğer otuz dokuz buçuk T L kilogram fiyatı.
Peynir süzme peynir, süzme yarım yağlı taze beyaz peynir bir kilogramı yüz otuz dokuz T L.
Ekici krem peynir dört yüz gramı seksen dokuz buçuk T L.
Aspiliç piliç kokteyl sosis bir kilogramı seksen dokuz buçuk T L.
Pınar Lezzet Keyfi hindi salam yetmiş beş gramı on dokuz buçuk T L.
Ekici tel peynir iki yüz gram doksan dokuz buçuk T L.
Tarabya Mihaliç peyniri üç yüz elli gram T, üç yüz elli gramı yüz otuz dokuz T L.
Aspiliç piliç salam bir kilogram altmış dokuz buçuk T L.
Sek yarım yağlı ayran iki yüz mililitre yedi T L.
Sek naneli ayran üç yüz mililitre on iki buçuk T L.
İçim rahat laktozsuz yoğurt yedi yüz elli gramı elli beş T L.
Tazelen protein içeceği üç yüz mililitresi kırk dokuz buçuk T L.
İçim probiyotik içecek iki yüz elli mililitresi yirmi beş T L.
Activia pro-, probiyotikli bol kırk dört buçuk T L.
Sek kahveli sütlü içecek üç yüz otuz mililitre otuz yedi buçuk T L. Devam edelim. Çerezya Siirt fıstığı iki yüz elli gramı iki yüz beş T L.
Altın Top soslu karışık kuru yemiş yüz elli gram elli beş T L.
Çerezya ay çekirdeği dört yüz gramı kırk beş T L.
Nescafe Klasik kavanoz kırmızı kupa yüz kırk dokuz T L.
Bu kırmızı kupalar genelde her evde oluyor.
Evet.
Güzel de oluyor. Kullanışlı bardak veriyorlar. Tchibo Gold kahve yüz elli gramı yüz doksan dokuz T L.
Doktor Oetker toz içecek doksan gram on sekiz buçuk T L.
Bunlar bizim zamanımızdaki oraletler değil değil mi? Başka bunlar.
Benziyor ama ne bileyim içi, içeriği çok da faydalı bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Oralet de çok faydalı değildi ama tüketiliyordu.
Yani.
Popülerdi zamanında.
Evet.
Cipso patates cipsi yüz altmış gramı kırk beş T L.
Patos mısır cipsi yüz seksen beş gram kırk beş T L.
Botomya baklagil cipsi elli gram yirmi dokuz buçuk T L, glutensiz demiş ve deniz tuzlu.
Denenebilir.
Yani değişik bir ürün.
Hayat su altı çarpı bir litre yetmiş beş T L. Bence pahalı. Gereksiz pahalı yani.
Evet. Yani yüz liraya bir damacana alınabiliyor.
Evet, hem de on dokuz litre yani.
altı litreye yetmiş beş T L vermek bilmiyorum. Kristal gazlı içecek bir litresi yirmi beş T L.
Dimes Cool konsantre içecek üç yüz on mililitre kırk T L.
Dimes Smoothie meyve suyu üç yüz on mililitre otuz T L.
Tamek yüzde yüz meyve suyu iki yüz mililitre on dört T L.
Juice meyveli içecek iki yüz mililitre on iki T L.
Sırma doğal mineralli şeftali aromalı buzlu çay bir litresi yirmi yedi buçuk T L.
Hemen diğer sayfaya geçelim. Sprite gazoz gazlı içecek iki buçuk litresi altmış iki buçuk T L.
Buisti buzlu çay bir buçuk litresi elli iki T L.
Schweppes mandalina gazlı içecek bir litresi elli T L.
Monster enerji içeceği beş yüz mililitre elli beş T L.
Radyatör enerji içeceği bir litresi kırk T L.
Damla Minera maden suyu altı çarpı iki yüz mililitre elli beş T L.
Sprite gazoz gazlı içecek iki yüz elli milim on altı buçuk T L olarak fiyatlanmış. Burada A yüz bire gelen yirmi sekiz Ağustos Perşembe gününden itibaren A yüz bire gelecek olan Aldın Aldın kataloğundaki gıda ürünlerini inceledik. Bizi izlediğiniz için
Teşekkür ederiz.